Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P V Z'de bir bulmaca buldum. Yani bir tane şey, ee, nedir? Quiz gibi bir şey. Şimdi onu göstereceğim. Size bir tiyo vereceğim. İlk önce P V Z ikiye giriyorsunuz. Bak, tabii ben de Garden Raids ama hiç fark etmiyor. Buradan Pirate Seas'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Tabii açtıysanız. Çoktan belli de gelmiyordu video. Sonra herhangi bir şeye gidiyorsunuz. yirmi yedi diyelim mesela. Çünkü ben yirmi yedinci bölümde kalmıştım. Evet. Şimdi Spring Bean var arkadaşlar. Bilenler bilir. Spring Bean, e, işte onun üstüne gelen zombiyi ya yan tarafa ya ön tarafa ya da sağa sola falan atıyor. Çok az bir şekilde. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi dev gelecek ya, daha demin gördük çünkü. Dev geldiğinde arkadaşlar buraya koyacağız bunu, tamam mı? Spring Bean'i göstereceğim. Bekle. Ha, bu bakın arkadaşlar Spring Bean. Sonra buraya dev gelsin bir. Şu an kilidi açıp gidiyorum çünkü size göstermek için. Ha, bakın. Çok iyi bak. Deve bak. Deve bile öldürebiliyor arkadaşlar bu küçücük şeyi, bakın. Hop. Gördüğünüz gibi o küçük sudan bile düşebilir arkadaşlar. Yani bunun tiyosunu verin. O zaman bir başka tiyo videosundan görüşürüz. Bay bay.